Göz seğirmesi nedir? Göz seğirmesi tıbbi adıyla miyokimi, çoğunlukla uykusuzluk ve gün içinde aşırı yorulma ile beliren göz kapağı kaslarının istemsiz şekilde tekrarlayan kasılmaları durumudur. Göz seğirmesi bazı durumlarda göz hastalıkları, nadiren de nörolojik bir bozukluk nedeniyle de gelişebilmektedir. Göz seğirmesi birkaç saniye sürebildiği gibi bir veya iki dakika boyunca da sürebilir. Vakaların genelinde göz kapağı kasılmaları çok hafiftir. Başkaları tarafından fark edilemeyecek derecede hızlı seyirebilir ve göz seğirmesi göz kapağında hafif bir çekilme hissiyatı verir. Göz seğirmesinin günler hatta haftalarca sürdüğü durumlarda kişinin sosyal hayatı bu durumdan etkilenmeye başlayabilir. Göz seğirmesi şikayeti olan kişide acaba dışarıdan görünüyor mu endişesi yaşanabilir. İşte bu endişe stres seviyesinde yükselmeye neden olur. Göz seğirmesi birkaç haftadan uzun sürüyor ve alınan basit önlemlere rağmen rahatlamıyorsa bir göz doktoruna muayene olunması gerekmektedir. Göz seğirmesi nedir? Göz seğirmesi göz kapaklarını kontrol eden kasların istemsiz spazmlarıdır. Bu spazmlar göz kapağının bir bölümünde dalgalanmaya neden olabilir veya göz kapağının tekrar tekrar kapanıp yeniden açılmasına yol açabilir. Spazmlar dakikalarla saatler arasında sürebildiği gibi birkaç gün aralıklarla devam edebilir. Göz seğirmesinin kesin sebebi bilinmiyor. Ancak birçok uzman yorgunluğun, stresin, göz yorgunluğunun ve kafeinin göz seğirmesini tetikleyebileceğini belirtiyor. Bununla birlikte göz kapağının tamamen kapanmasına neden olan daha uzun süreli ve şiddetli seğirme ise göz yüzeyindeki kornea veya göz kapaklarını kaplayan dokulardaki tahrişten kaynaklanabiliyor. Göz seğirmesi neden olur? Göz seğirmesi göz kapaklarında gelişen ani ve kısa süreli spazmlar nedeniyle ortaya çıkar. Kısa süreli bu spazm genellikle görmeyi etkilemez, sıklıkla birkaç dakika sürer ve geçer. Dışarıdan bakıldığında görülmez ve görünüşü etkilemez. Nadiren birkaç saat ya da birkaç gün sürebilir. Göz seğirmesinin kesin nedeni bilinmese de bu durumun beynin motor sinirlerinden kaynaklandığı düşünülmektedir. Göz kapaklarını bütünüyle kapamaya neden olacak kadar güçlü spazmlar meydana gelmesine ise blefarospazm denir. Blefarospazm farklı bir tıbbi durumdur. Göz seğirmesi sıklıkla aktif hayatın içerisinde hırslı, mücadeleci ve stresli genç erişkinlerde görülmektedir.
Ruhsal ve bedensel aşırı yorgunluk en önemli göz seğirmesi nedenleri arasında yer alır. Son birkaç hafta içerisinde yaşanan üzüntüler, kafaya takılan ve uykuları kaçıran duygusal sıkıntılar da gözlerde seğirmeye yol açabilir. Yoğun çay ve kahve tüketimi göz seğirmelerini tetikleyebilir. Nitekim keyif için içilen kahvenin, çayın dozu günde üç dört fincanı geçmemelidir. Yoğun ve stresli zamanlarda ister istemez daha sık ve yoğun miktarda çay kahve içilmektedir. Bu da göz seğirmelerinin sıklığını ve süresini artırabilir. Farkında olmadan kahve dışındaki yiyecek ve içeceklerden, bazen de bazı ilaçlardan yoğun miktarda kafein alımı gerçekleşebilir. Kış döneminde yaygın görülen soğuk algınlığının tedavisinde kullanılan birçok ağrı kesici ve ateş düşürücünün de kombine olarak kafein içerdiği unutulmamalıdır. Göz seğirmesini tetikleyen nedenler. Aşırı alkol tüketimi. Aşırı alkol tüketiminin göz seğirmesine neden olabileceğine ilişkin bazı çalışmalar bulunmaktadır. Parlak ışıklar veya hava kirliliği gibi dış tahriş kaynakları da göz seğirmesine neden olabilir. Göz yorgunluğu. Aşırı bilgisayar başında oturanlar göz yorgunluğu yaşayabilirler. Aşırı kafein tüketimi. Birçok bilim insanı alkol gibi kafeinin de göz seğirmesine neden olabileceğini belirtiyor. Yorgunluk. Özellikle uykusuzluktan kaynaklanabilecek yorgunluk göz seğirmesi gibi çeşitli sorunlara neden olabilir. Sigara içmek. Özellikle de sol göz merceği ve retina hücrelerini etkileyen sigara göz seğirmesine de yol açabilir. Stres. Stres daha çok zihinsel veya duygusal bir sorun olma eğiliminde olsa da göz seğirmesi gibi şikayetlere de yol açabilir. Stres, göz seğirmesinin doğrudan bir nedeni olmasının yanı sıra uykusuzluğa da yol açabilir. Bu durumda kronik göz seğirmesine neden olabilir. Göz kuruluğu. Göz kuruluğu gözlerdeki nem eksikliğinden kaynaklanır. Doğal gözyaşı akışı göz rahatlığını artırmak için gereken kayganlığı sağlar. Gözyaşlarının aşırı buharlaşması veya yetersiz gözyaşı akışı göz kuruluğuna ve tahrişe neden olabilir. Göz kuruluğu göz seğirmesine yol açabilir. Göz yüzeyindeki veya göz kapaklarının iç kısmında tahriş. Korneanın yüzeyini veya iç göz kapağını etkileyen küçük tahriş seğirmeye neden olabilir. Gözleri ovalamak bu tahrişi şiddetlendirebilir. Magnezyum dengesizliği. Magnezyum dengesizliği su kaybından kaynaklanabilir ve göz seğirmesi dahil çeşitli spazmlara yol açabilir. B on iki vitamini veya D vitamini eksikliği. B on iki vitamini veya D vitamini eksikliği de kemikleri ve kasları etkileyebilir, seğirmeye yol açabilir.
Çok nadir durumlarda göz seğirmesi belirli beyin ve sinir sistemi bozukluklarının bir işareti olabilir. Göz seğirmesine neden olabilecek beyin ve sinir sistemi bozuklukları şunları içerir: Bel paralizi, servikal distoni, distoni, multipl skleroz, oromandibular distoni ve yüz distonisi, Parkinson hastalığı, Tourette sendromu. Göz seğirmesi şikayetinde ne zaman doktora başvurulmalıdır? Göz seğirmesi çoğunlukla aşırı yoğun geçen bir günün ardından dinlenmeyle, kafein tüketiminin azaltılması ile birkaç gün veya bir hafta içinde kendiliğinden geçer. Ancak aşağıdaki durumlarda vakit kaybedilmeden bir sağlık kuruluşuna başvurmak gerekmektedir. Göz seğirmesinin en geç bir hafta içinde geçmediği durumlarda, göz kapağının her seğirmede tamamen kapandığı durumlarda, kapanan gözü açmada zorluk yaşandığında, gözde kızarıklık, şişlik veya akıntı oluştuğunda, göz kapaklarının sarktığı durumlarda. Göz seğirmesinin olası komplikasyonları. Göz seğirmesi sürekli tekrarlanıyorsa ve kısa sürede sona ermiyorsa göz çevresinde kalıcı bir hasara neden olabilir. Bu durum aşağıdaki gibi sorunlara yol açabilir. Normalden daha aşağıya sarkan üst göz kapakları, normalden daha aşağıya doğru sarkan kaşlar, içe doğru kıvrılan göz kapakları, çene veya boyun gibi vücudun diğer bölgelerinde de belirebilen kas spazmları. Göz seğirmesi teşhisi nasıl konulur? Doktor öncelikle hastanın öyküsünü öğrenmek ister. Daha sonra detaylı bir göz muayenesi gerçekleştirilir. Genellikle göz seğirmesi şikayeti için göz doktoru tanı koyacaktır. Doktor ihtiyaç duyması halinde B T taraması ve M R görüntülemesi de isteyebilir. Bunlarla göz seğirmesine yol açabilen diğer sağlık sorunları tespit edilmek istenir. İyi huylu esansiyel blefarospazm nedir? Göz seğirmelerinin kronikleştiği vakalar iyi huylu blefarospazm olarak adlandırılır. İyi huylu esansiyel blefarospazm göz kapaklarının kısmen veya tamamen kapanmasıyla sonuçlanan sürekli istemsiz kasılmaları içerir. İyi huylu esansiyel blefarospazmı olan hastalar önemli fonksiyonel bozukluklara sahip olabilir ve durum uzun süreli tedavi gerektirebilir. Göz seğirmesi nasıl tedavi edilir? Göz kapağı spazmları için tedavi genellikle gerekli değildir. Zira göz seğirmesi şikayeti genellikle birkaç gün içinde kendiliğinden geçer. Göz seğirmesine yol açan etmenlerin birçoğu kişinin yaşam tarzı ile ilişkilidir.
Hafif seyreden göz seğirmesi şikayetinde şunlar uygulanabilir. Yeterli ve kaliteli uyku uyunmalıdır, kardiyo yapılmalıdır, gevşeme ve germe egzersizleri yapılmalı, kahve ve çay tüketimi sınırlandırılmalıdır. Alkol tüketimi azaltılmalıdır, güneş gözlüğü kullanılmalıdır, etkilenen göze ılık kompres uygulanabilir. Düzenli olarak göz damlası kullanılabilir. Bilgisayar, telefon ekranına sık bakılmamalı, gözler dinlendirilmelidir. B ve B on iki vitamini içeren besinler tüketilmelidir. Göz seğirmesi şikayetleri kronik bir hal aldıysa göz seğirmesi sıklıkla botoks enjeksiyonlarıyla düzeltilir. Kozmetik olarak yüz ve göz çevresindeki kırışıklıkları tedavi etmek amacıyla kullanılan botoks aslında uzun yıllardır göz doktorları tarafından kullanılmaktadır. Anormal göz seğirmesi tedavisinde göz çevresindeki kaslara, hatta bazı şaşılık tiplerinde gözü hareket ettiren göz kaslarına güvenli bir şekilde uygulanmaktadır. Göz çevresindeki kaslara uygulanan botoks enjeksiyonları anestetik bir krem sürüldükten yaklaşık on on beş dakika sonra yapılır. Etki genellikle birkaç gün içerisinde kendisini gösterir ve birkaç ay sürer. Spazmın şiddetine ve hastalığın seyrine göre bu enjeksiyonları birkaç kez tekrar etmek gerekebilir. İyi huylu blefarospazm tedavisinde doktor tarafından reçete edilen birkaç ilaç türü vardır. Ancak reçete edilen ilaçlar kısa vadede göz seğirmesi semptomlarını hafifletme eğiliminde olsa da her durumda çözüm olmayabilir. Göz seğirmesi yukarıda belirtilen müdahalelere rağmen hala şiddetli ise söz konusu kişiler miyektomi adı verilen bir ameliyata ihtiyaç duyabilir. Bu cerrahi prosedürde göz kapaklarının bazı kasları ve sinirleri alınır.